Hey beni izleyen insanlar. Bu videoda kitap hedeflerimden bahsedeceğim. iki bin yirmi beş yılı için hazırladım. Sayıca fazla hedef koymadım. Kendimi çok sıkmadan okumayı düşünüyorum. Bu yıl okuduğum kitapları bir aceleye getirerek okuyup bitirmek istemiyorum. Çünkü geçen sene bazı zamanlar kitaplar yetişmediği için hızlı hızlı okumaya başladım ve öyle olunca da sadece okurken anlayıp geçiyorsunuz. Bazen bazı detaylar kaçıyor bile zaten. Ki benim çok fazla dikkatimi toplayabildiğim de söylenemez kitapları okurken. Fakat bu sene birazcık daha bilinçli bir şekilde kitap okumak istiyorum. Hızlıca bitsin gitsin değil. Eğer bir şey yetişmiyorsa yetişmesin. Yani çünkü bir kitabı başka aylara uzatmayı sevmiyorum ben. Ama bu sene o kadar çok takmayacağım. Bunu sevmememe rağmen çok fazla yapıyordum zaten. Eğer Ocak ayında başladıysam Şubat ayında bitirdiğim kitaplar oluyordu ya da daha uzun zamanlar boyunca. Çünkü okumuyordum. Araya başka kitaplar geliyordu. Fakat şimdi çok fazla birbirleri arasında ara vermeyi de düşünmüyorum. Fakat kendim sıkmayacağım. Aslında demeye çalıştığım şey o. Bugün de bahsedeceğim hedefler de birazcık o konuda. Çünkü planlar hakkında konuşmak güzel oluyor. Belki sizin de ilginizi çeken bir plan olur ya da sizin ayarladığınız planlarınız varsa eğer onları da yorumlarda bırakabilirsiniz. Belki de onlardan birkaçını kendi okuma yılıma dahil edebilirim. İlk olarak bahsetmek istediğim hedef aslında üçe ayrılıyor. Çünkü üç farklı insanla birlikte bu planı yaptık. Geçen seneden başladığımız bir kitap kulübü vardı Aysu'yla. Onunla birlikte bu sene de kitapları okumaya devam edeceğiz. Alfa Kitap Kulübümüz devam ediyor yani bu senede. O yüzden kitaplardan bahsederken bu kitabı da o kitap kulübüm için okumuştum gibi bir cümle olabilir. En fazla videolardaki farklılık o şekilde anlaşılıyor. Yoksa herhangi bir hayata bir etkisi olmayacak o kitapların. Ondan daha önce birazcık bahsetmiştim ama burası da hedefler hakkında olduğu için kısaca birazcık daha bahsedeyim istiyorum. Aysu'yla ikimiz üçer tane kitap götürüyoruz her ay. Her ay sonunda işte ya da öteki ayın başında. O kitaplardan birisini seçiyoruz, birbirimize aktarıyoruz. Çünkü üç kitabı götürdüysek eğer bu üç kitabı okumak istiyoruzdur. Fakat birbirimizi ikna etmeye çalışıyoruz. O yüzden en sonunda ikimizin getirdiği kitaplardan birisini seçerek okuyoruz. Ve kurallarımız var tabii ki bu kitap kulübünün içinde de ama daha onlarla karşılaşacak bir durum olmadı şu ana kadar. Şu an sadece her ay bir kitap seçip okuyoruz birlikte. En sonunda da yorum yapıyoruz. Güzel bir vakit oluyor. İkinci bahsedeceğim kitap kulübü ise Çağatay'ı görmüştünüz zaten yılbaşı zamanındaki videolarımdan. Onunla birlikte bir tane kitap kulübü oluşturmak istedik. Kitap kulübü değil aslında. Kitap kulübü demek çok tuhaf geliyor. Çünkü kulüp olarak konuşmadık da zaten. Onunla da birlikte her ay bir tane kitap seçeceğiz. Kendi içimizde farklı kitaplar seçeceğiz. Fakat bu söylediğimiz kitabı o ayı bitirmek zorundayız. Buraya birazcık zorunluluk giriyor fakat ona göre kitaplar seçmeyi planlıyorum. O yüzden bir ay boyunca okuyup bitirebileceğim ve hakkında konuşma, konuşabileceğim şeyler üretebileceğim kitapları seçmek istiyorum. Mesela bu ayın başında o kitapla başlamıştım. İlk seçtiğim kitap Adrian Tchaikovsky'nin yazdığı Service Model'dı. Bu kitaptan daha başka bir yerde de bahsederim. Şu an onun konusu değil fakat söylemek istedim. O kitabı mesela Ocak ayı için söylemiştim ve Ocak ayında okuyup bitirdim. Aynı zamanda yılın ilk okuduğum kitabı oldu benim için de. Aysu'yla kurduğumuz kitap kulübüydü. <laughs> İki kişi bile olsa kulüp diyoruz kendisine. Çağatay'la yaptığımız birazcık daha basit hali, daha normal bir şekilde kitapları okuyacağız. Herhangi bir kural yok. İkimiz de farklı kitaplar okuyor olacağız.
Ama belki başka yerlere aynı kitaplar da denk gelebilir. Bilmiyorum gerçekten şu an. Üçüncüsünde üçüncü kitap kulübü gibi aslında ama o da kitap kulübü değil. Onu da Uğurkan'la planladık. Onunla da Disk Dünya evreninde geçen bütün kitapları okuyacağız. Disk Dünya'da birçok seri var ve ben seri seri gidelim istemiştim aslında. Fakat sonradan yaptığımız araştırmalara göre yazarın kronolojik olarak yazdığı sırayı takip etmek daha uygun düştü. O yüzden biz de kronolojik olarak gideceğiz. İlk kitap sanırım Büyünün Rengi olarak çevrilmişti. Biz de Şubat ayında o kitapla başlayacağız. Seride kırk sekiz kitap falan var. Yani bayağı var. Belki yanlış da söylemiş olabilirim şu an. Yani bu evrende çok fazla kitap var fakat çok uzun kitaplar değil zaten ve kolaylıkla okunabiliyor. Ben zaten dört tanesini okumuştum. Ölüm serisine başlamıştım. Domuz Baba diye çevrilmişti diye hatırlıyorum. O da benim en sevdiğim kitaplar arasında bile yer alıyor. Ben de tekrardan okuyacağım okuduklarımı ama dört tane kitap hiçbir şey demek o dünyada. Böyle onunla da küçük bir kitap kulübü tarzında bir planlama yapalım istedik. Her kitap hakkında bir videoyu planladık aslında. Kitabı okuyup videoyu çekelim diye planladık. Ancak birazcık da izlenme durumuna göre karar vereceğim açıkçası. Çünkü ikimizin de zamanı gidiyor ve bu kanalın benim kanalım olduğu için gitmesi çok uygun benim için. Bu da dünyada kendime ayırdığım zamanlardan birisi. Ancak Uğurkan'dan böyle bir zaman beklentisine girmek çok rahat etmiyor, ettirmiyor açıkçası beni. Eğer kimse izlemeyecekse böyle bir seri yapmaya da gerek yok. Ancak ilk birkaç kitabı yapacağız diye konuştuk. Eğer bir sıkıntı olmazsa onları da ayrık olarak göreceksiniz diye düşünüyorum. Videonun başında da dediğim gibi kendimi aceleye sokmayacağım. O yüzden kısa kitapları çok fazla tercih etmemeyi düşünüyorum. Geçen sene çok fazla kısa kitap okudum ve kısa kitap okumak benim çok hoşuma giden bir konsept değil esasında. O yüzden daha fazla uzun kitap okumayı düşünüyorum. Kısa kitabı ben iki yüz ve iki yüz altı olarak değerlendiriyorum. Hatta iki yüz elli falan da az bence kısa kitaplar arasına giriyor. O yüzden kendi içimde değerlendirmesini yapacağım tabii ki bunun. Fakat böyle bir aceleye girmediğim için mutlaka kısa kitap seçip bitirmem gerekiyor anlamına da gelmeyecek. Kısa kitaplardan da okumak istediğim pek çok kitap var fakat okumak istediğim çoğu kitap üç yüz elli üstü sayfaya sahip. O yüzden hani bu, bu sayfanın beni korkutmasına izin vermeyeceğim daha fazla. Eskiden çünkü çok umurumda olmadan kitap kaç sayfa olursa olsun okuyordum. Fakat şimdi birazcık düşünmem gerekiyor. Bu normal aslında. Hayatımız değişti. Daha farklı hayatlar sürüyoruz hepimiz. Eğer sizde de böyle bir değişiklik varsa çok normal tabii ki. Ancak elimden geleni yapmak istiyorum bu sene. Eğer okumak istiyorsam bir kitabı onu alıp okuyacağım. Uzunluk, kısalık çok önemli olmayacak. Planlardan birisi de okuduğum kitapları çok fazla hatırlayamıyorum. Buna pek çok insanın tavsiyesi var ancak hiçbir tavsiye bana uygun gelmiyor. Belki birazcık işe yarar diye kendime bir defter aldım. Defteri de şöyle göstereyim. Göksu'yu ziyaret etmeye gittiğimde Hollanda'dan almıştım bu defteri. Tatlı bir defter bence. Yani çok basit, çizgili, sayfalarında özel bir şey olmayan bir defter ama her okuduğum kitabı yazmak istiyorum. Service Model'da yazdım zaten buraya. Hem kitap hakkında yorumumu yapmak istiyorum. Böylece hem videolarım için de yardımcı olur bana diye düşünüyorum. Hem de o kitapla alakalı bir anım varsa Mesela Service Model Çağatay'la birlikte planladığımız kitap konsepti için geçerliydi ve yılın ilk kitabıydı. O yüzden bu tarz bilgileri de içeren küçük notlar bırakmak istedim kendime. Kısa tutmak zorunda değilim tabii ki de, yazabildiğim kadar yazıyorum. Anlatacak şeyim oldukça yazıyorum. Bir seneyi yetecek diye düşünüyorum açıkçası. Çok hani kaç sayfa? yüz seksen sayfalık, o yüzden yeter diye inanıyorum. Bu şekildeydi iki bin beş yılına ait planlarım bu kadar kitap hakkında, kitaplar hakkında. Eğer sizin de planlarınız varsa onları duymak isterim. Daha güzel planlar yapılabilirdi ancak asıl temel hedefim kitapları daha iyi anlayarak ve daha iyi hatırlayabilecek şekilde daha fazla zaman geçirerek okumak istiyorum. Bir anda olsun bitsinler istemiyorum. Eğer kitap çok güzelse, çok hızlı bir şekilde okuyorsam çok güzel. Bu da harika bir olay fakat kendimi sıkıştırarak bir kitabı okumak istemiyorum artık. O yüzden ben de böyle bir plan yapmak istedim. Bu videoda sanırım daha söylememiştim ama yetmiş dokuz kitap hedefi koydum bu sene okumak için. Umarım tutturabilirim. Geçen sene de yetmiş dokuz koymuştum. Olmamıştı. Bu son iki senelerde kitap hedefim düştü. Daha öncelerinde yüzüstü kitap koyuyordum fakat farklı hedeflerim var açıkçası kitap okuma konseptim için. Güzel bir hobi. Hobimi bırakmak istemiyorum. Belki de bu son yıllarda birazcık da o yüzden bu hobiden birazcık soğumuş hissediyor olabilirim kendimi. Fakat yapılabilecek en kolay ve en yararlı hobilerden birisi bence kitap okumak. O yüzden bu sevgimi devam ettirmek istiyorum. Umarım bu video birazcık da olsa sizi keyiflendirmiştir, eğlendirmiştir. Eğer hedefler hakkında, hedefler hakkında hiçbir şey umursamıyorsanız bile öylesine dinlemek hoşunuza gitmiştir umarım. Beni izlediğiniz için her zaman teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.